Dilan Çiçek Deniz Thor Saevarsson çiftinden birinci yıl dönümü kutlaması. Thor Saevarsson, geçtiğimiz yıl Aralık ayında Dilan Çiçek Deniz'e, Boğaz'da evlenme teklifinde bulunmuştu. Sevgilisine evet, yanıtını veren ve mutluluğunu takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmeyen Deniz, bu fotoğrafına, evet dedim notunu düşmüş. Hayranları ise oyuncunun tek taşını sergilediği gönderiye, mutluluklar, yorumları yağdırmıştı. Hala Ş O K T A Y I M, ardından Arnavutköy'deki bir mekanda kutlama yemeği gerçekleştiren çiftten Deniz, çok hazırlıksız yakalandım. Çok mutluyum, hala şoktayım. Köprü üstünde evlilik teklifi yapmasının nedeni, benim Asya'da, onun Avrupa'da olması. Onun için böyle bir sürpriz yapmış şeklinde konuşmuştu. D Ü yumuşak G Ü N L E ilgili çok hayalim yokmuş. Dilan Çiçek Deniz, daha önce de Thor Saevarsson ile ilişkisi hakkında, her şey çok iyi gidiyor. Onun da kendi işleri var, umarım ileriki bir zamanda birlikte bir projede yer alırız ifadelerini kullanmış. Deniz, basın mensuplarının, düğününüzle alakalı hayalleriniz var mı? Nasıl olacak? Sorularına ise, galiba o kadar çok yokmuş. Henüz hiçbir şey planlayamadık. Umarım yakında her şeyi planlayacağız. Şu an için hiçbir şey yok. Cevabını vermişti. Romantik kutlama, mutlu birliktelikleri devam eden ve şimdilerde düğün telaşında olan Dilan Çiçek Deniz ile Thor Saevarsson, birlikteliklerinde bir yılı geride bırak. Objektif karşısında poz veren çift, sosyal medyadan yaptıkları paylaşımlarla yıl dönümlerini kutladı. Seni derinden seviyorum, Deniz, sevgilisine canımın yarısı ile birinci yıl dönümüm. Seni gerçekten derinden seviyorum. Ölmeden önce bilmeni istedim sözleriyle ses. Saevarsson da gönderisinde, bir yıl ve devam ediyor. Sonsuzluğa ve ötesine, ifadelerine yer verdi. Çiftin paylaşımları, kısa sürede hayranlarından yoğun ilgi gördü.